Değerli hemşerilerim, öncelikle üçüncü günü idrak ettiğimiz Ramazan ayınızı tebrik ediyor. Cenab-ı Allah'tan hayırlara vesile olmasını, aziz milletimize, tüm insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Değerli hemşerilerim, Ramazan'ın ikinci günü adet olduğu üzere Erzurum Derneği bir iftar yemeği tertip etti. Bu iftar yemeğine bizler de davetliydik. Davetli olduğumuz bir yemekte maalesef Turgutlu kamuoyunu meşgul eden e, bazı olaylar gelişti. Esasında bu çeşit yerlerde beklenen şey bir arada olmak, insanlarla bu kutsal havayı teneffüs etmek öncelikli olmalıdır. Buralarda protokol kavgaları, tartışmalar çok anlamsız, günün mana ve önemini azaltan etkiler yapan hadiselerdir. Özellikle büyükler, şehrin yöneticileri, kanaat önderleri bu hususa dikkat etmelidir. Maalesef protokolde kendine yer bulamadı iddiasıyla özellikle Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, iftar saatinden sonra geldiği bu toplantıda kendisine yer tahsis edilmediği ile alakalı olarak tartışmalar çıkarmış. Orada bulunan değerli misafirleri meşgul etmiştir. Ayrıca da üzüntüye sebebiyet vermiştir. Sonra da yaptığı konuşmada sanki çok çok önemliymiş, onun koltuğu babasından kalmış gibi. Bu makamlar gelip geçicidir sevgili vatandaşlar. Hele böyle kutsal bir yerde, iftar saatinde böyle tartışmalara sebebiyet vermek son derece çirkin, yakışıksız bir durumdur. Ben de o toplantıda, iftar yemeğinde arkadaşlarımla, ona yakın arkadaşımla bulundum. Onlardan ayrılmamak için protokoldeki yerimi almayıp halkın arasında hemşehrilerimle bir arada olmayı tercih ettim. Israrlı davetlere bu sebeple halkımızla bir arada olmak istediğimi ifade ederek, bunun daha anlamlı olduğunu söyleyerek yerimde bize ikramları kabul ettim. Ancak ne var ki <laughs> Sayın Akın çok kızmış, bunlar avantajı gibi ağır laflar, ağır laflar telaffuz ederek Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı savunmak bana düşmez ya, protokolde yer almasını, etki yer almasını tenkit etmeye kalkmış. Bunlar çirkin şeyler, bunlara hiç gerek yok. Erzurum ve Kültür Derneği'nin değerli yöneticileri misafirlerini ağırlamak için elinden geleni yapmışlardır. Bir çeşit aksaklıklar olabilir, bunları hoş görmek lazım. Sayın Akın'ı bu kadar hiddetle bu konuda tepki göstermesini kınıyorum. Kendisini sükunete, bulunduğu makama yakışır bir davranışa davet ediyorum. Sayın Akın, yirmi üç Nisan'da sen zaten orada yoksun. yirmi üç Nisan'da koltuğu paylaştırmak senin işin hiç değil.